Hepinize selam dostlar, ben YoYQi, bugün sizlerle beraber diye giriş yapmak isterdim ama saat şu an kaç biliyorsunuz mu? Saat şu an, aha bak göstereceğim size. Aha saat şu. Ve ne oldu biliyorsunuz mu? Uyku tutmadı. Ben de her uykusu tutmayan sağlıklı insan gibi saat gecenin 5.50 değil mi? 5.50'si. Lan zaten şurada saat gözüküyor mu sol altta? FNAF 4 oynayacağım. Hayatımda bitiremediğim tek oyun FNAF 4. Asla bitiremedim. Ve bugün onu oynayacağım. Evet. Evet maalesef. Üzgünüm. Tabii oyunun sesini alıp almadığını hemen bir kontrol etmem gerekiyor. Oluyor. Tamam. Abi çökme ya. Gece bir mi? Ne oluyor oğlum? Dur. Şimdi gece 1'deyiz değil mi lan biz? Ha bir dakika, buraya tıklayarak. Oğlum be bak, tüm FNAF oyunlarını bitirdim. Sadece bunu bitirmedim. Flashlight neyle lan? Ha. Tamam, bir şey yok. Abi çok geriliyorum bu oyunda ya. Tamam, burada da bir şey yok. İyi, burada da bir şey yok. Abi ben çok geriliyorum ya. Oğlum bakın, bazı insanlar inanmıyor benim gerildiğime. Ama ben hayatımda bitiremediğim tek bir oyun var. O da FNAF 4. Tamam, burada bir şey yok. Tamam. Tamam oğlum dur. Şuna elleyebiliyor muyduk? Ha, iyi. En azından o var yani, mental sağlığımı yükseltmek için. Beyler çok korkuyorum ya. Abi çok korkuyorum. Oğlum bir de saçma sapan sesler geliyor bak dışarıdan. Gerçek hayatta değil, oyundan geliyor böyle. Tamam, burada da bir şey yok. Oğlum oyunun nasıl oynandığı ya, 2015'te 10 yıl olmuş anasını satayım, adam oyunu yapalı. Tamam, bir şey yok. Tamam, bir şey yok. Az önce yemin ederim bir ses geldi saçma sapan. Allah çarpsın. Benim kontrolümde olan bir şey değildi. Dur.
Lan hiçbir şey de yok amına koyayım. Neyden geriliyorum ya? Yemin ediyorum paranoyak yaptı bu oyun beni ya. Oğlum çok geriliyorum. Allah çarpsın çok geriliyorum lan. Yok. Abi çok ben bu videoyu bir gecede bitireceğim beyler galiba. Ben paranoyak oldum anasını satayım. Allah çarpsın bir şey yürüyor. Yok. Oh. Oh. Oğlum ana Allah'ım yarabbim 10 tane yer var bakmam gereken ya. Ne bok yiyeyim yani. Dur. Tamam. Tamam. Kesin arkamda yine. Evet. Hatırladığım kadarıyla ilk gecelerde şey gelmiyordu. Dur. Yok. Yok. Lan bir de saçma sapan sesler geliyor. Ya yok beyler ben. Yok yani ben. Yok olmuyor. Ben bu videoyu iptal ediyorum ya. Oo. Oo. Dön dön önüne dön. Tamam burada da bir şey yok. Tamam burada da bir şey yok. Abi saat 6 olsun dur.
Ya yok ya. Yok Allah kahretsin yok beyler ha. Video iptal, video iptal. Ben bu oyunu oynayamam. Ben bu oyunu oynayamam. Allah çarpsın oynayamam ben bu oyunu. Video iptal. Video iptal. Video iptal. Video iptal. Allah kahretsin. Ben hayatımda bu kadar olmayan bir şeyden gerildiğimi hatırlamıyorum ya. Ne partisi lan? Ha ananı satayım bu mini game'ler de bu oyundan diyor. Onun yine saklandığını biliyorsun diyor. Ne yapayım yani? Oğlum niye Golden Freddy var lan? Onu bulana kadar durmayacak. He diyor erkek kardeşimiz var herhalde. Ha doğru abimiz var değil mi? Orospu çocuğu. Ben korktum amına koyayım. Yarın yeni bir gün. Bir dakika. CTRL flash trap'ı ikisinin üzerine durdurursan diyor. 2 saat ileride mi başlayacaksın dedi. Ne dedi? Bir şey dedi. Tamam. Tam inerken tuttuk ya. E dayı şimdi dur. 65'e kadar açmayacağım. Yok açacağım şaka yap. E, amına koyayım. Adamın geldiği yok ki. Lan dur ben niye ikinci geceye geçiyorum? Ananı. Oğlum çok geriliyorum. Allah'a çok geriliyorum ya. Hadi 20'ye kadar açmayak bari 25'e kadar. Belki bir şey değişir. Böyle ev mi olur birader Allah'ını seviyorsan ya. Oo. Sağ kapıya girdi. Oo. Artık sürekli açmam. Oo. Ya bu ne abi? Oh. Tamam Allah'a şükür. Şimdi 2 saat ileride mi başlayacağım? Hadi bir gece daha oynayayım hadi. Hadi bir gece daha oynayayım da bir sıçayım altıma. Hocam selamun aleyküm. Yok ben nefes sesi duymadım. Eminim ki orada zaten nefes yok. Değil mi? Aynen.
Oo. İnsan biraz bekler de gelir amına koyayım. Ben mi deliyim? Hiçbir ses duymuyorum falan böyle ama sağa doğru yürüme sesi vardı, dur. Yok, burada da bir şey yok. Şuraya bakayım abi. Bak sola doğru bir şey yürüdü. Dur. Bir şey vardı gitti. Yemin ederim vardı. Yok. Bu piç gelmiyor. Tamam, Bonnie ötlek çıktı da Chica geldi az önce. Yemin ederim geldi yani. Yalanım yok. Tamam, burada yine bir şey vardı gitti. Yer şuraya bir şey girdi. Allah çarpsın bir şey girdi şuraya. Allah'ım altıma sıçtım. Oğlum dur. Sağ kapı. Oh. Oğlum terledim lan. Oğlum Foxy gelmiyordu ya sanki. Niye geliyor bu herif şu anda mesela beyler? Adam şey XANTARES pik atıp gidiyor ya. Yemin ediyorum herif XANTARES pik atıp gidiyor birader, böyle pik atıyor sağlam. Gidiyor ondan sonra. Abi sen bir git. Eyvallah. Abi yok, ben bu oyunu hiç çözememişim ya. Dur.
Yok beyler ha. Olmuyor yani. Çok korkuyorum. Hadi bitsin artık şu gece, videoyu kapatayım da uyuyayım anasını dur. Allah'ım çok korkunç. Niye bu kadar korkunç bir oyun? Oh. Oğlum var ya, ben bu oyunu oynasam herhalde bir patlarım ya. Lan oğlum. Ben bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum beyler ya. Vallahi hatırlamıyorum. Allah çarpsın hatırlamıyorum ya. Ben bu kadar korkmadım hiçbir şey. Ne oluyor lan? Seni bıraktı. Burada olmaktan nefret ettiğini biliyordu diyor. Çıkışın hemen yanındasın. Koşarsan yapabilirsin. Ama koşamıyoruz galiba. Hadi çıkışa doğru git. Gideyim. E, çıkış burada değil mi ama? Oh, it's too late. Hurry the other way and find someone else. Artık çok geç, git yardım edecek başka birini bul. Yoksa seni yakalarsan olacağını biliyorsun. Nasıl ya? Eğer onları geçersen yardım bulabilirsin. Güçlü olman gerekiyor. Ne oluyor oğlum? Ben niye ağlıyorum? Yarın başka bir gün. Yine Plushtrap şey gelmesin. Beyler ben yeter. Aa. Ben hatta ne yapayım biliyor musun? Ben şuna geleyim. Şunu devre dışı bırak diyeyim. Şuraya geleyim. Alanı etkinleştir diyeyim. Evet. Lan ha. Dostlar, bu video bu kadardı. Kaç dakika? 15 dakika olmuş. Ya ben 15 dakikada ya ben hayatımda bu kadar korkmadım ya galiba bir oyunda. Şöyle düşünüyorum da. Yok abi, korkmadım ya. Oğlum çok korktum la. Saat sabah kaç oldu bak ah. Saat sabah 6 oldu anasını satayım. Bir de yarın benim sporum, işim gücüm var. Ama olsun işte, hayat böyle bir şey. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Devamının gelmesi için düşüneyim, şöyle bir 10 like'a getiririm herhalde. Bir 10 like'a. Düzenli video atmaya başlayacağım bu arada. Yani 10 like gelmese de yüksek ihtimal atarım da. Her neyse. Kendinize iyi bakın dostlar. Unutmayın, yalnız değilsiniz. Yani kendini kötü hisseden biri varsa aha bakın ben de sabaha kadar duruyorum. Yani kötü hissetme kendini. Bak kaslı bir abim burada. Of, şuna bak lan. Şu pazulara bak. Allah'ım neyse. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizi. Görüşürüz.